Şey yaparsın, geçtiğinde ararsın beni.
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Toprağım hele gel. Bugün size bir konu hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bu bagaları biliyorsunuz. Bu Doktor Pulley baga.
Abi varsa bakacağım. Daha ben bakmadım bana.
Bu bagalar takan arkadaşlar bunları en fazla biraz ne kadar kullan toprağım sen bagayı?
Yarın bakacağım.
İki ay.
Yani kilometreye bağlı olarak da değişir bu.
Oğlum zaten abi sökecek takacak administrasyon beş yüz lira.
Bu bagayı taktığın zaman ilk başta güzel, tamam son hızda performansı da arttırıyor. Ama bu bagalar kardeşim bir müddet sonra titremeye başlıyor.
Tamam o zaman ben sana dört yüz elli yaparım.
Motor sanki debriyaj balatasını kırmış gibi titreyerek kalkıyor.
Tamam.
Kalktıktan sonra gidişinde bir sıkıntı yok ama her dur abi şurada konuşur musun?
üç yüz elli iç lastik yok oğlum ya.
Sana bağlı. Ama her kalkmada sanki debriyaj balatası kırılmış gibi takır tıkır yerinden kalkmıyor motor.
Oğlum iç lastik
Bu Doktor Pulley bagayı kardeşim takmayın. Takanların hepsi pişman. Şu an zaten videoyu çeken arkadaş sahibi.
Bin pişmanım.
He.
İki ay sürmedi abi.
Kardeşim bu motorun orijinal bagasını takacaksın.
sen ayarla bana
Bak
Aynen öyle.
yarın ben bakayım bulursam zaten konuşacağım ben.
şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bir Aktive söktük. Motor kırk beş bindeydi. Kendi üstündeki orijinal bagası hala sağlamdı. Bak kırk beş bin kilometrede. Bu baga tamam bozulmaz. Öyle kolay kolay bir şey olmaz. Ama bu bagalar işte kardeşim. Bunları takıyorlar, piyasaya sürüyorlar. Bu bagaları Türkiye'de çoğu insan bilmezken Jekosta'yı, Doktor Pulley'i, Malossi'yi biz daha önceki videolarımıza bakarsanız yedi yıl önce, sekiz yıl önce biz bunları kendi motorlarımıza takıyorduk, deniyorduk. Biz bunları daha önceden denedik. Kardeşim motorlarda en iyi performans sağlayan kendi orijinal ağırlığı, kendi orijinal bagası, kendi orijinal varyatörü. Hepsi pişmanlıktır. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu motorlarda varyatör bakımı diye bir şey var. Kardeşim varyatör bakımı öyle üç binde beş binde yapılacak bir şey değildir. Varyatör bakımı ne zaman yapılır? Varyatör bakımı bu motorda bir sorun olduğu zaman kayış değişiminden değişimine yapılır. Yani öyle dört binde, altı binde, üç binde varyatör bakımı olmaz. Buradaki üstündeki krankın vidası, şanzımanın vidası bunlar sök tak sök tak. Bunlar kendini yıpratır. Zaten siz yaptıracağınız varyatör bakım parasına bu motorun yan sanayi debriyajını koysanız, bakın bu debriyajı değiştirirken içindeki yağı orijinal olsun. Tamam öbür malzeme biraz dayanıksız olabilir ama toplasan bin lira tutmaz zaten. E sen varyatör bakımına veriyorsun beş yüz lira, yedi yüz lira. Kim ne kadar alıyor bilmiyorum. Sen bunu her seferinde bu varyatörü debriyajı değiştirsen ne olur yani?
Yazık günah.
Honda zaten bu motorun parçaları ucuz. Bu motorlarda varyatör bakımı yaptırmaya gerek yok. Sadece ne zaman yaptırırsın? Kayış değişiminde on binde, on iki binde. Yani on bini geçilmemesi lazım bu motorlarda. Her on binde bir açtığın zaman orayı ustanız bir yağlar, temizler, yerine takar. Yani he, hiç herhangi bir sıkıntı olmaz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.